on yedi Mart haftasından herkese merhabalar. Her cumartesi olduğu gibi ay fazları bizi nasıl etkileyecek, günlerde bizi neler bekliyor on yedi Mart haftasıyla karşınızdayım. on yedi Mart pazartesi günüyle başlıyorum. Şifa, güzellik ve neşeyle örtülü gerçekten güzel bir günden geçiyor olacağız. Evrenin enerjisiyle uyum içinde parıldayan, her bir zerre, zerresi varoluşun ilahi ahengine katkıda bulunan bir gün olacak arkadaşlar. Yaşamımıza da etkilerini taşıyacak bugün. on sekiz Mart Salı günü ise e, bu kutsal konakta ayın ışığı, şifa çalışmaları bize gerçekten rehber olabilir. Her nevi hastalık için e, arayışımız varsa giderilir. Bu ilahi enerjinin gerçekten eğer e, düşmanlıkların hepsinin çözülmesine, yani bu zincirlerin kırılmasına, metafizik saldırılara karşı evrenin güçlü o harmonisiyle birlikte e, geri püskürterek ruhunuzu huzura eriştirebilir bugün de. on dokuz Mart Çarşamba günü ise Ay e, bu konakta gerçekten parıldar. Bununla birlikte e, karmik borçların ağırlığı altında kalabileceğimiz bir gün olabilir ya da böyle hissedebiliriz. Evrenin dengesi içerisinde kendi çabamızla ilerlemek, e, kozmik yardım istemek, ilahi rehberliğe ihtiyaç duymak, gerçekten e, bu konakta ihtiyaç duyabiliriz. Yani bugün her adım kaderin ince ilmekleriyle böyle dokunur ve o ruhsal yaşadığımız karmik borçları zamanla çözülmesini beklemek için uygun bir gün olacaktır. Akışa kalmanızda fayda olacaktır bugün. yirmi Mart Perşembe günü ise bu konakta şöyle söyleyebilirim. İnsani ilişkilerde beklenmedik durumlar yaşamamız an meselesi olabilir. Hayatın dengesindeki o düğümler ya da çalışıyorsanız eğer e, bir hak edilenin karşılığını alma mücadelesi verme gibi değişik karmaşık yollardan geçeceğiniz bir gün olabilir Perşembe günü. Ancak e, bu özel yolların da, yani bu noktalara gelmesi, ayın da bu konağın bu noktalara gelmesinde hiçbir şekilde tesadüf yoktur. Her zorluk evrenin gizemli planının bir çözüm yolunda beraberinde getirir. Bunu da unutmayın sakın. Ruhu daha yüksek bir e, motivasyona taşımak içindir. Bugünün esması Ya Rezzak esması arkadaşlar.
Eğer bugün böyle insanlarla karşılaşırsanız, adalet, hak, hukuk ya da alacağınızı alamama gibi durumlarla karşılaşırsanız Ya Rezzak esmasını bolca istediğiniz zaman, istediğiniz saat diliminde zikredebilirsiniz. yirmi bir Mart Cuma günü ise meditasyonun derinliklerine dalmak, ruhsal çalışmalarla enerjiyi yüceltmek, Kundalini ateşini yaratıp güçlendirmek için evrenin gerçekten bize sunduğu güzel, eşsiz bir fırsattan geçiyor olacağız. İlahi güçle bütünleşmeyi mümkün kılacak bir gün olacak Cuma günü. Cumartesi günü ise dostluk bağlarının güçlendiği, ticaretin, alışverişin, bereketin katlandığı, ilim yolunda yeni kapıların aralandığı, e, gayet cömert bir günden geçiyor olacağız. Yani bu dönem, yani bugün özel e, güzel etkilerin hayatımıza aktığı kutsal fırsatlarla dolu bir gün olacak cumartesi. Pazar günü ise e, yine evrenin sınavlarından geçiş yolu diyebilirim. Bazen e, ruhumuzu üzen, yoran dalgaların içerisinde kendimizi bulabiliriz. Ancak bu olumsuz gibi görünen aslında içsel gücümüzü keşfetmek için, sabrımızı parlatmak için harika bir fırsattır. Nefes almakta zorlanabiliriz. Ee, yeniden doğmanın habercisi de olabilir bugün. O yüzden bugünü dikkat ve farkındalıkla geçirmeniz ve bu şekilde hareket etmeniz sizin ruhunuzun karanlıktan ışığa olan yolculuğunun bir anahtarı olacak. Unutmayın derim. Ee, son olarak da bu hafta iki gün, yani on dokuz Mart Çarşamba saat yirmi iki yirmi sekizde kırk dokuz dakika kadar, yirmi iki Mart Cumartesi günü de dokuz elli birde otuz sekiz dakika kadar ay boşlukta olacak. Bunun da bilgisini vereyim. İşlerinizi ona göre hazırlayın. Cumartesi günü evrak işleri için çok uygun değil zaten. Hani kapalı olduğu için her yer. Ama çarşamba günü o da zaten akşam saatlerinde bizleri çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Eğer bir projeniz varsa en azından bu saatlerde başlamazsanız yarıda kalmasını önlemiş olursunuz. Var olan işlerinizi devam edebilirsiniz, tamamlayabilirsiniz. Hepinize sevgiyle, diğer hafta tekrardan görüşmek üzere. Esma'yı zikretmeyi unutmayın.